İslam'da din görevlisi diye bir mefhum yok arkadaşlar. Mesut geldi baktı ben içki içiyorum, dedi ki bu, bu sana helal değil. Ahmet yanlış yapıyorsun, hata yapıyorsun. Aman terk et bunu dedi. İkinci gün yine karşılaştık. Sonra onlara Allah lanet ettiği gibi size de lanet edecek. Var mı seçme hakkımız? Hasan ne iş yapıyorsun?
Bilgi işleme bakıyorum.
Bilgi işlem. Yanlış cevap. Müjdat ne iş yaparsın?
İnşaat işleri yapıyorum hocam.
Yanlış cevap. Hepimiz İslam'ın memuruyuz. İşimiz İslam'ı yaşayıp bu dini yaymak. Birinci işimiz bu. İkinci işimiz inşaat, bilgi işlem, fırında çalışmak, efendim eti borda bilmem ne yapmak. Hepimizin birinci işi ne? İslam. Hocam ben din görevlisi değilim. İslam'da din görevlisi diye bir mefhum yok arkadaşlar. Çünkü her Müslüman dininin görevlisidir. E hocam yani hiç mi farkımız yok? Farkımız var. Müezzinler, vaizler, müftüler, hocalar daha çok mesai harcayacak. Niye? Çünkü bütün iş o. Ekstradan rızkını kazanmak için gidip de bir inşaatta veya bir fabrikada çalışma ihtiyacı yok. Dolayısıyla eforunu, mesaisini oraya harcayacak. E sen ne yapacaksın? Helalinden rızkını kazandığın gibi o dairenin içinde, mevcut şartların içinde yine başta kendimiz yaşayarak insanlara İslam'ı tebliğ edeceğiz. Bizim işimiz bu. Biz bu dinin mensupları olarak din-i mübini İslam'ı korumak, yaymakla hepimiz sorumluyuz. Hocam benim böyle bir vazifem yok diyor musun? Sakın öyle bir şey söylemeyin. Estağfirullah vel tekun olsun minkum içinizden ümmetün bir topluluk. Yed'une ilel hayr. İnsanları hayra çağırsınlar. Ve ye'murune bil ma'ruf. İyiliği insanlara emret, anlatsınlar. Ve yenhevne anil munker. Kötülükten de insanları sakındırsınlar. Ve ulaike humul muflihun. Kurtulacak kimseler bunlardır buyuruyor Allah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy geldi. İlk önce kendi çevresindeki insanlara emri bil maruf davet etti İslam'a. Az biraz daha az genişledi. Hemen Darul Erkam, gizli bir. Kime göre gizli? Müşriklere göre gizli. Erkam'ın oğlu Erkam. Genç, on sekiz yaşlarında, yeni evli daha. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e evini açtı. Yeni Müslüman olan insanlar gelirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara orada İslam'ı öğretir. Uzun bir müddet böyle geçti. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh orada İslam'la şereflenince niye gizleniyoruz dedi ya. Çıkalım ortalığa dedi. Darul Erkam'ın kırkıncı Müslümanı. Yoksa Hazreti Ömer Efendimiz kırkıncı Müslüman değil yani. Darul Erkam'a katılan. Sonra açıktan tebliğ başladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye geldiği zaman hemen ilk işi mescide kurup mescidin yanında Ashab-ı Suffa. Ashab-ı Suffa ne? Bugünün medreseleri işte. Talebeler yetiştirdi. Ne zaman bir kabile, bir şehir hoca istese, alim istese orada yetişen muallimleri, alimleri gönderdi Resulullah Efendimiz. İşi bilen bu devrin alimleri de aynı şeyi yapıyor. Mahmud Efendi Hazretleri öyle yaptı. Talebeleri yetiştirdi. Sonra gönderdi. Sen Adana'ya, sen Ankara'ya, sen Bandırma'ya, sen Bursa'ya, sen Diyarbakır'a, sen Türkiye nereden? Hatta dünya farklı yerlere. Hemen orada vazifeniz var. Öğrendiğinizi insanlara öğreteceksiniz. Onun için ne oldu?
Elhamdülillah Bandırma'da yüzlerce talebe yetişti. Yüzlerce cemaat öğrendi derneklerde. Kadınlardan bir sürü değil mi? <laughs> Kur'an-ı Kerim okumayı öğrendi. Abi Arapçadan biraz bir şeyler öğrendi. Fıkıh öğrendi. Sohbetlerden bir şeyler öğrendi. Medreselerde hocalar yetişti. Ve bu böyle halka halka büyüyecek arkadaşlar. Büyüyor elhamdülillah. Buradan yetişen hocalar farklı illerde, ilçelerde hizmet ediyor. Sadece burası değil. Bursa'da yetişen diğer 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 böyle. Böyleyse biz buradaysak bizim bir vazifemiz var. Mehmet Savaş Hoca Efendi büyük bir alimdir. Türkiye'de fıkıhta otorite bir insandır. Allah ondan razı olsun. Türkiye'de fıkhın yerleşmesi hususunda bir numaradır. O mübarek Hoca Efendi'nin sakalı şerifi yok. Bir gün çarşambaya geliyor. Orada bir tane simitçi simit alacak. Kendisi anlatıyor. O simitçi çocuk ona sakal emri bil marufu yapıyor. <laughs> Ne bilsin karşısında koskoca bir alim var. Ama o Hoca Efendi'nin çok hoşuna gidiyor. Ya Mahmud Efendi nasıl adamlar yetiştiriyor. Bir simitçi benim gibi adama emri bil maruf yapıyor. Ya o şuuru simitçi almış. Seviniyor bundan dolayı yani. Mahmud Efendi Hazretlerini taltif ediyor. E, simitçisi bile İslam'ı tebliğ ediyor. Öyle olmalı değil mi? Hepimiz öyle olmalıyız. Bizim birinci işimiz ne? İslam'a hizmet etmek. Hocam ben ehil değilim. Bildiğin kadar ehilsin. Hocam yapmıyorum. Yapmamak bir suç, anlatmamak ikinci bir suç. Mesela namaz kılmamak nedir? Bir suçtur. Namaz kılmamak bir farzı terk etmektir. İnsanları namaza çağırmamak ayrı bir suçtur. Suçumuzu en azından bire düşürelim. İçim rahatsız, benim de terk etmem lazım. Benim de yapmam lazım. Ama kendim başaramıyorum, nefsimi yenemiyorum. Başkasına anlatmayayım mı? Ya anlat, suçun bire düşsün. İbn Mesud radıyallahu anh buyuruyor ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İsrailoğullarına dinlerinde giren ilk noksanlık, ilk yaptıkları eksiklik. Önceden bir adam başka bir adamla karşılaşırdı. Bakardı o kişi bir günah işliyor. Yanlış bir şey yapıyor. Derdi ki Allah'tan kork. Ve da'ma tasna. Yaptığın bu şeyi terk et. Bu faizi terk et. Bu zinayı terk et. Bu içkiyi terk et. Bu gıybeti terk et. Bu yalanı terk et. Haram olan, günah olan neyse diye tebliğ ederdi. Sümme yelkahu minel gadi. İkinci gün o adamla yine karşılaşırdı. Mesut geldi baktı ben içki içiyorum. Dedi ki bu, bu sana helal değil. Ahmet yanlış yapıyorsun. Hata yapıyorsun. Aman terk et bunu dedi. Beni uyardı. İkinci gün yine karşılaştık. Ve huve ala halihi. Ben yine içki içmeye devam ediyorum. Bana hiçbir şey söylemiyor. Yememiz, içmemiz, oturmamız, dostluğumuz aynen devam ediyor. Bir kere söyledi, bir daha hiç beni uyarmıyor. Felemme fealu zâlike. Ne zaman böyle yaparlarsa buyuruyor Resulullah Efendimiz, Allah onların kalbini birbirine benzetir. Tebliğ yapmayan adamın kalbi o günahı işleyen kişinin kalbine döner. Sümme kâle lu'inellezîne keferu. Bu ayet-i kerimeyi okudu. Az önce ilk okuduğum ayet var ya. Allah Beni İsrail'den bir topluluğa lanet etti. Davut Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam'ın diliyle. Onlar isyan edip haddi aştılar. Haddi aşmaları neydi? Tebliği terk etmeleriydi. Sonra Peygamber Efendimiz bu ayet-i kerimeyi okuduktan sonra kella vallahi vallahi lete'murunne bil ma'ruf. Elbette ya insanlara iyiliği anlatacaksınız. Ve letenhevunne an Anil münker, insanları kötülükten sakındıracaksınız. Zalimin elinden tutacaksınız. Engelleyeceksiniz. O suçu işlemesine engel olacaksınız ve onu o günahından geri çevireceksiniz. Alel hakkı, hakka, doğruya çevireceksiniz. Yoksa Allah kalplerinizi birbirine benzetecek. Sonra onlara Allah lanet ettiği gibi size de lanet edecek. Var mı seçme hakkımız? Lüksümüz var mı? Ben küstüm, ben oynamıyorum. Öyle bir lüksümüz yok kıymetli kardeşim. Hepimiz bildiğimiz kadar. Herkes her şeyi en mükemmel bir şekilde başaracak diye bir şey yok. Ama biz mücadele edeceğiz kıymetli kardeşler. Elimizden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışacağız. Her yönüyle.